Dünyanın savaşlara evrildiği bu çağda barış için silahlar yakıldı. Kadınların özgürlüğü, toplumsal demokrasi ve barış kadınların vazgeçilmez bir talebidir. Bu anlamda on üç Eylül'de Dortmund kentinde Kürtler kültürel, sosyal, siyasal taleplerini dile getirmek açısından Kürdistan ve Kürdistanlı dostlarıyla beraber barış ve demokratik mücadeleyi yükseltme şiarıyla otuz üçüncü Kürt Kültür Festivali'ni düzenliyorlar. Biz Alevi kadınlar olarak barışa en çok ihtiyacın olduğu böylesi bir dönemde umut hakkı talep eden, başta Sayın Öcalan olmak üzere tüm hasta ve siyasi tutsakların özgürlüğü için ekolojik yıkıma karşı doğanın güçlü inanç önderliğinde mücadeleyi yükseltmeye, barışı haykırmaya, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinde kaybettiğimiz yerde yeniden kazanmak için tüm Avrupa'daki Alevi toplumunu ve kadın canlarımızı festivalde kültürel, sosyal ve siyasal mücadeleyi ve dayanışmayı büyütmeye çağırıyoruz.
Almanya'nın Dortmund kentinde on üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinde otuz üçüncü Uluslararası Kürt Kültür Festivali gerçekleştirilecektir. Remidan Viktor Toyka Straße kırk dört yüz otuz dokuz adresinde düzenlenecek bu büyük buluşma Avrupa'da yaşayan Kürtlerin ve Kürt dostlarının bir araya gelerek kültürel, sanatsal ve folklorik değerlerini direnişçi, dayanışmacı ve özgürlükçü yanlarıyla birlikte sosyal ve politik duruşlarını sergileyeceği Cemal Cemal'e kucaklaşma meydanı olacaktır. Festival bu yıl Barış ve Demokratik Toplum şiarıyla yapılacaktır. Tertip Komitesi'nin bu anlamlı çağrısını bizler de FEDA ve DAKB olarak rızalıkla karşılıyor, tüm Alevi canlarımızı bu büyük kardeşlik ve barış zemininde buluşmaya davet ediyoruz. Uluslararası Kürt Kültür Festivali yalnızca kültürel bir etkinlik değil, aynı zamanda politik bir duruşun da ifadesidir. Avrupa'ya gönüllü ya da zorunlu göç eden bizler, kendi topraklarımızda yaşanan zulme, kimliklerimize, inançlarımıza, doğamıza ve bedenlerimize yönelen ulus devletçi siyaset anlayışına karşı barışın, demokratik ulusun ve ortak yaşamın sesini yükselteceğiz. Biz R H Alevi toplumu olarak göç ettiğimiz tüm Avrupa kentlerinde entegrasyonu ve ortak yaşam, yaşamı inancımızın ve kimliğimizin bir gereği olarak görüyoruz. Farklı ülkelerde yaşarken yaşadığımız sorunlara karşı ortak mücadele ve dayanışma zeminini önemseyerek bu festivalin Orta Doğu'yu saran savaşlara, insanlık dışı uygulamalara ve kültürel soyutlamaya karşı güçlü bir cevap olacağına inanıyoruz.
Bu vesileyle tüm canlarımızı Kürtlerin ve Kürt dostlarının vereceği mesajları dinlemeye, yöresel tatlarımızı paylaşmaya, kardeşlik govendinde omuz omuza halaya durmaya, cemalimizde ceme katılmaya davet ediyoruz. Bizim arzumuz umudun hakka kavuştuğu, hasta ve siyasi tutsakların özgürlüğüne kavuştuğu günlere yürümektir. Bizim talebimiz toplumsal cinsiyet eşitliğinin kadınların iradesiyle yeniden yazıldığı İstanbul Sözleşmesi'nin hayata döndüğü bir gelecek içindir. Bizim ısrarımız savaşa karşı barış, inançlar üzerindeki eşitsizliğe karşı eşit yurttaşlıktır. Bizim duruşumuz doğa ve inanç kırımına karşı ortak direniştir. Geliniz otuz üçüncü Kürt Kültür Festivali'ni barışın, kardeşliğin, özgürlüğün ve demokratik toplumun örgütlü buluşma adresi kılalım. Rotamız umudun hak olması ve barış dolu yarınlara yol almasıdır. FEDA ve D A K Yürütme Kurulu.